Arkadaşlar merhaba. Bugün size yeni kadromu ve paketlerimi gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi giriyoruz. Takımım da bayağı değişti arkadaşlar. Kevin De Bruyne 115 oldu. Bernardo Silva aldım 115. Sonra Allah. Arkadaşlar sonra Rivaldo, Rafael Leao bayağı değişti arkadaşlar. 129 gene oldum bu arada. Takım değerimiz 3,5 milyarı geçti. Arkadaşlar şimdi takımımızdan çıkıyoruz. Arkadaşlar ben Retro Yıldızı'nı video yapacaktım. Video çekecektim açtığımı. Ama sonra unutup bir anda açmışım arkadaşlar. Bu konuda için özür dilerim sizden. Arkadaşlar böyle. Bu paketten bana Bernardo Silva çıktı. Kullanıyorum gördüğünüz gibi. Burada da tabii ki de Rivaldo çıktı. Arkadaşlar bu şeylerin altında bonus falan haftalar var. Bunları yapmayı unutmayın. Bunlardan size çok güzel ödüller veriyor. Göstereyim arkadaşlar. Bakın. Mesela en sondakini yaparsanız 700 tane retro puanı. Bunu yaparsanız 500. Bunu yaparsanız da 300 arkadaşlar. Arkadaşlar nostaljikten bayağı yapmıştım. Bunları açalım beraber. Diğerlerini açmadık. Bunları açalım. Şöyle. Arkadaşlar gördünüz mü ne çıktı? Belki oyuncu çıkabilir. Hadi. Bakalım arkadaşlar ne çıkabilir? 109 oyuncu ya da gördüğünüz gibi 110 oyuncu ya da 109 oyuncu. Ve açıyorum. Hadi. Hadi. Çıkmadı. Çıktı. Arkadaşlar gördünüz mü? Çıktı. Bakın. Hemen Rivaldo'ya basalım onu. Neyse sonra basarım. Arkadaşlar şimdi Kupa Titaniğine gireceğim. Kupa Titaniğinde de ödülleri aldım. Bakın böyle ödüller de alındı. Arkadaşlar buradan Guendouzi çıktı 100, 110 açtığımda ve gizemli transferlere girdiğimizde de buradan N'Golo Kante çıktı. Arkadaşlar bu arada ben bunlardan 4 tane daha alırsam, 4 paket daha bunlardan alırsam arkadaşlar bakın ne paketi alıyorum. Arkadaşlar 115 UTOTS paketi alıyorum. Messi, Mbappe, Lewandowski, Haaland, Kevin De Bruyne, Osimhen, bir sürü seçenek var arkadaşlar. Daha fazla böyle içerikli videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.